Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de gazeteci İskender Bayhan'la birlikteyiz. İskender Bayhan hoş geldin.
Hoş bulduk. Her zamanki gibi herkese sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bugün biraz koronavirüs meselelerini konuşalım istiyoruz. Bir süredir ertelemiştik diye, diyelim. Tekrar dönelim bu konulara. Neler oluyor, neler bitiyor, biraz gelişmeleri de değerlendirmeni isteyeceğiz bugün senden. Öncelikle aslında şimdi geçen hafta başlayan, daha yeni de sayılır elbette, bu hafta ikincisi olacak. Yeni kısıtlamaları biraz değerlendirmeni isteyeceğim. İşte hafta içi saat dokuzdan sonra dışarı çıkmak yasak. Hafta sonu iki gün boyunca dışarı çıkmak yasak. İşte e, kimi yerler kapalı, işte restoranlar paket servis gibi gibi e, aslında böyle çeşitli kısıtlamalar geliştirilmişti geçen hafta. Bu hafta da uygulanmaya devam ediyor. Hatta ay sonuna kadar uygulanacak. Ay sonundan sonra duruma göre bakılacaktı yeni gelişmelere göre. E, Nasıl değerlendiriyorsun? Sence daha yeni bir hafta oldu ama yine de bu gidişattan gidişata bakınca işte hafta sonu sokağa çıkma yasağı, akşam sokağa çıkma yasağı derken sence işe yarıyor mu?
Ee, valla bu konuda iki e, değerlendirme var öne çıktı geçtiğimiz günlerde. Aslında daha önce de e, var olan değerlendirmelerdi bunlar ama bu kısıtlamalarla birlikte daha fazla öne çıktılar. Daha fazla konuşulur hale geldiler. Birisi Sağlık Bakanlığı'nın e, yaptığı çeşit çeşitli istatistikler vererek yaptığı açıklama. O da e, bu kısıtlamaların belli de olsa e, bir e, virüsün yayılma hızı açısından, vaka sayıları açısından etkili olduğu, sınırlı da olsa bir etkisinin olduğuna işaret eden değerlendirmeler. İkincisi ise baş, e, epey bir zamandır ısrar edilen ve gittikçe yaygınlaşan ve bizim de üzerinde durduğumuz, zaman zaman çağrısını yaptığımız bu e, T T B'de dahil, <clears throat> hatta bilim kurulu üyelerinin bir kısmının da dahil e, dile getirdiği on dört ve yirmi sekiz gün arası, yani en azından yirmi bir gün diye de ifade edilen bir tam kapanma çağrısı. Yani bu kısıtlamaların öyle ya da böyle çeşitli ufak tefek sonuçlarının olabileceği ama e, yayılma açısından yeni bir denetimin e, sağlanabilmesi, virüsün yayılması açısından bir denetimin sağlanabilmesi ve özellikle de hastanelerdeki yoğunluk ve e, tedavi ve e, ölüm oranları açısından bir sonuç alınabilmesi açısından en azından buralardaki yükselişin belli bir oranda da olsa durdurulabilmesi açısından bir tam kapanmanın e, zorunluluğu, kaçınılmazlığı tartışması. Bu ikincisinin bence önemi daha artıyor. Gittikçe artıyor ve bu gittikçe kaçınılmaz hale geliyor. Ama bakalım ki Sağlık Bakanlığı işte bu e, alınmış e, veya böyle e, palyatif diyebileceğimiz e, ufak tefek sürü bağışıklığını zamana yayma veya salgının sürü bağışıklığını kontrollü sürdürme e, dışında bir anlam ifade etmeyen bu tedbirlerin yerine ciddi anlamda bir sosyal emekçilerin, işçilerin, halkın ihtiyacını karşılayacak bir sosyal destek programı ile birlikte bir yirmi bir günlük bir tam kapanma gerçekleştirecek mi? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama bu talep bence daha da artacak gibi görünüyor önümüzdeki günlerde.
Peki böyle bir şey mümkün olur mu sence? Yani çünkü ilk gün, ilk zamanlarda bile yapılmadı. Neden? Çünkü orada işte üretimin devam etmesi e, önceliği vardı. E şimdi ne değişir de üretime bu kadar ara verirler de yirmi bir gün kapanırlar?
Tepkilerin artması dışında örgütlü veya bireysel e, halk içerisindeki hoşnutsuzluğun, huzursuzluğun, işçiler, emekçiler arasındaki huzursuzluğun, hoşnutsuzluğun, tepkinin artması dışında bir e, şey yok bunda bence. E, yani e, etken olmaz. Bu arttıkça, bu gerçekten hükümeti zorlarsa, e, bu tepkiye artık karşı dayanamaz duruma, direnemez duruma gelirse Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı, bu tepkiler Bilim Kurulu'nu da çünkü etkileyecektir, boğacaktır. Zaman zaman bunlar da çünkü gündeme geliyor. Ee, Sağlık Bakanlığı'nı da hükümeti de kuşatacaktır. Ancak o zaman e, olabilir. Yoksa başka türlü e, hükümete kalırsa, Erdoğan yönetimine ve Sağlık Bakanlığı'na kalırsa böylesi e, palyatif tedbirlerle e, sürü bağışıklığını kademeli olarak aşı gelene kadar, aşı yapılmaya başlanana kadar böyle sürdürmek gibi görünüyor.
Peki bilim kuruluna gelen herhangi bir, bir tepki ya da bilim kuruluna seslenmek işe yarıyor mu? Bilim kurulu işe yarıyor mu?
Bence yani bence bilim kurulu açısından tek tek bazen üyelerini düşündüğümüzde e, zaman zaman bir e, yankısı oluyor bu tepkilerin. Bu e, özellikle çağrıların bir yankısı oluyor ama bu bilim kurulu açısından kendisi hani diyelim ki e, sorumluluk sahibi ama yetkisiz bir kurul olduğunu düşünürsek kendisinin bir e, işlev üstlenmesi, bir sorumluluk üstlenmesi açısından bir sonuç doğurmuş değil henüz. Biz hep başından beri bütün sağlık örgütlerinin temsilcilerinin de içinde yer aldığı ve salgın sürecinin yönetiminin, hatta bütün sağlık kurumlarının, başta özel sağlık kuruluşları, hastaneler ve e, ilaç üreten, ekipman üreten sağlık kuruluşları dahil bütün sağlık e, kurumlarının yönetimi ve denetiminin bilim kurulu, e, bu e, sağlık örgütlerinin temsilcilerinin de katıldığı bir bilim kuruluna verilmesi ve tam yetkili kılınması gerektiğini söylüyoruz ama henüz burada bir e, şey çıkmış değil ortaya. Sadece tepki arttıkça tek tek bilim kurulu üyeleri de e, tepki göstermeye başlıyor. Tabii Erdoğan'ın tutumu da e, iyi kısmını kendine yontup e, E, sıkıntılar oldu mu, sorunlar, problemler büyüdü mü topu bilim kuruluna atıp bilim kuruluna bir e, yedek lastik muamelesi yapma tutumu oluyor tabii. Bu da önümüzdeki dönem daha artabilir tabii. Tepkiler yükseldikçe, hoşnutsuzluk arttıkça e, Erdoğan bilim kurulunu daha fazla e, hedefe koyabilir yani. Bilim kurulunu sorumlu gösterebilir. Hoşnutsuzlukları bilim kuruluna doğru yönlendirebilir. O zaman bilim kurulu da daha zor bir sınavla yüz yüze kalır diye düşünüyorum.
Peki, bir yandan şimdi Sağlık Bakanı'nın da sık sık vurguladığı elbette artık pandemide yeni bir dönem ve umut ışığı denen bir gelişme var. O da aşıların aslında hızlanmış olması, yeni aşıların işte geliştiriliyor olması ve bunların bir an önce uygulamaya geçilecek hale geliyor olması da belki işte Nisan'a kadar bu aşılamalar hızlanırsa Nisan'dan sonra biraz daha rahatlama olur, oluşur diye yorumlar yapılıyor. Böyle bir gelişme de var. Biraz onları da konuşalım istiyorum. Elbette yani aşıyı şöyle konuşalım. Birincisi işte hükümetlerin aşılama politikası nasıl olmalı, aşı alımları nasıl olmalı, yani bunlar halkın sağlığı açısından nasıl olmalı kısımlarını biraz konuşalım istiyorum. İşte bildiğimiz ne var? Bildiğimiz Çin aşısı diye bildiğimiz, böyle kolayca söyleyebileceğimiz, işte Çin'de geliştirilen ve şimdi ülkelere dağıtılan aşıdan alacak Türkiye. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da elli milyon doz aşı geleceğini, bu Çin'den gelecek aşının ilk aşamada elli milyon doz geleceğini söyledi ve işte bir an önce Türkiye'de aşılamaya başlanılacak. E, elbette burada çeşitli tartışmalar var. E, işte BioNTech'in bu geliştirdiği aşıyı neden almıyoruz da neden Çin aşısını alıyoruz diye çeşitli tartışmalar var. E, bu, buralara dair yorumlarını merak ediyorum. Yani e, sence niye biz Çin aşısını alıyoruz?
Şimdi e, bu aşı tartışmaları aslında salgın ve salgınla mücadele konusunda yeni bir aşamaya geldiğimizi gösteriyor artık. Çünkü üçüncü faz aşılar tartışılıyor ve on bir, on on bir aşı olduğu söyleniyor üçüncü faz düzeyinde aşı. E, aslında biz Çin aşısı diyoruz. Bazen işte İngiliz aşısı, Rus aşısı, Amerikan aşısı gibi konuşuluyor ama aslında bu aşılar tekellerin aşıları. Yani aşıların sahibi tekeller, patent sahibi de e, tekeller ve e, bu tekeller o ülkelere ait, o ülkelerde bulunan tekeller olduğu için aşılar o ülkelerinmiş gibi gözüküyor. Bir de tabii bunların birçoğu, bu on bir aşının birçoğu kamu kaynakları kullanılarak, e, kamu kaynakları tekeller tarafından e, kullanılarak e, tekeller bu aşılar için finanse edilerek kamu kaynakları tarafından e, bu aşı çalışmalarını sürdürüyorlar büyük oranda. Bu BioNTech, Pfizer-BioNTech'in pek öyle olmadığı söyleniyor ama onun da sonuçta genel olarak baktığımızda bu açıdan e, çok da halkanın dışında bir pozisyonu yok. E, dolayısıyla e, işin aslında başlangıcı Çin aşısı mı, Rus aşısı mı, Amerikan aşısı mı'ndan önce aşı kimin aşısı, patent kimin patenti olmalı diye. Onun için aşılar, aşılar, patentler halkın olması e, lazım diye e, düşünüyorum. Çünkü e, bu işlerde tekellerin e, aşı, özellikle de aşılar konusundaki tutumu e, salgınla mücadelede ve halk sağlığı konusunda sınıfsallık gerçeğini daha da ağır hale getiriyor. Yani biz daha önce virüs değil ama virüsle mücadele, virüsün yayılması sınıfsal demiştik. Şimdi aşı da aslına bakarsak aşının bileşimi, etkin maddeleri, prospektüsü sınıfsal değil belki ama aşılanmak ve aşı vurulması ve halk sağlığı açısından aşının kullanımı tamamen sınıfsal bir hale gelmiş görünüyor. Şimdi de e, onun için e, şimdi de bunların en ucuzu, en ekonomik olanı, kimin daha çabuk ulaşabileceği, üretim kapasitesi, ölçüsü, dozu, bütün bunlar aslında ülkelerin tercihine göre değişiyor. Türkiye Çin aşısını, e, diğer aşılar ki sonra bu BioNTech Pfizer aşısından da e, bir, belli bir miktar doz alınacağını söyledi Sağlık Bakanı.
yirmi beş milyon doz.
Evet, alınacağını, bunun da anlaşması yapıldığını söyleniyor. Ama şimdi orada şöyle bir tablo gözüküyor. Ee, gelişmiş kapitalist devletler, emperyalist devletlerle bağımlı ülkeler, yoksul ülkeler, yani dünya kapitalizminin e, ligindeki sıralamalarına göre e, aşı siparişleri veriyorlar ve ona göre bir kavga sürüyor. Öyle, öyle olunca Türkiye'de Çin kaldı yani.
Şimdi burada bir ekleme yapmak istiyorum.
Çin tekellerinin aşısı kalmış olmuş görünüyor büyük oranda yani.
<laughs> Peki, kaldığın yerden devam et. Şimdi söylediğini e, desteklemesi için bir e, veri söylemek istiyorum. Halkların Aşı İttifakı diye bir oluşum var ve bunlar bir açıklama yaptılar. E, açıklamalarında şöyle dediler: zengin ülkelerin ihtiyaçlarından çok fazla kovid on dokuz aşısı stokladığını biliyoruz. Bu yüzden de düşük gelirli yetmişe yakın ülkede sadece on kişiden biri aşı olabilecek.
Evet. Şimdi ben bu konuyu konuşacağımızı e, paylaştıktan sonra seninle Zeliş, e, bizim gazetemizde e, biliyorsun e, bu, bu özellikle iletişim, e, sosyal medya, dijital iletişim üzerine e, köşe yazan Gökhan Bayram arkadaşımız var. Onun e, bir makalesini e, Kendisiyle haberleşip istemiştim, gönderdi. Ta sekiz dokuz ay önce yazdığı bir makaleydi. Mart yirmi, yirmi sekiz, yanılmıyorsam yirmi sekiz Mart'ta yayınlanan bir makalesi. Başlığı şöyle: kovid on dokuz ile mücadele, güneşi patentleyebilir misiniz diye yazının başlığı. Bu e, ellili yıllarda çocuk felci aşısını bulan bilim insanının e, Doktor Jonas Salk'ın e, patent konusunda söylediği bir laf. Yani diyor ki aşıyı bulduğunda kendisiyle röportaj yapan kişiye, bunu Gökhan aktarıyor. E, siz diyor bunun patenti kime ait olacak diyor, e, diye soruyor sunucu. E, bu aşının patenti kimde diyor. O da diyor ki halk, halktadır diyebilirim. Patent falan yok. Güneşi patentleyebilir misiniz diyor. Şimdi bu mevzuda burada da aslında halkın sağlığı açısından düşündüğümüzde bütün e, dünya halkları için olduğu gibi Türkiye'de de işçi emekçiler açısından gerçek bu. Yani e, halk sağlığı için halkın malı olması lazım. Bu meselede e, esas olarak patentin e, sahibinin halk olması lazım gerçeği. Bence o başında konuştuğumuz finansmanı da dahil e, bütün yönleriyle bize bir şeyi anlatıyor. Yani ciddi anlamda eğer halkın sağlığı dert ediniliyorsa, halkın sağlığı için bir e, kaygı güdülüyorsa bunun tek yolu var. Aşı patentiyle birlikte, bütün prospektüsüyle birlikte bütün bu aşılar çok aleni, bütün halkla, kamuoyuyla paylaşılmalı. Bütün özellikleri, bütün bilim çevreleri tarafından görünür, bilinir olmalı ve halk açısından da aşılama ücretsiz olmalı. Ve en başta bilim insanlarının söylediği gibi birinci derece risk gruplarından başlayarak Türkiye'de ve dünyada insanların ihtiyacı, yeteri kadar ihtiyacı neyse hatta fazlasıyla üretilmeli ve ücretsiz yapılmalı. Böyle bu tip hareketler aslında bu mücadele için çıkıyor yani. Bu ihtiyacı gördüğü için ortaya çıkıyor.
Ama zaten Sağlık Bakanı da e, aşının, yani inaktif aşısının ücretsiz olacağını söyledi Türkiye'de.
Evet, bu şimdi önemli bir konu biliyorsun. Bu tabii insanı düşündürüyor. Sağlık Bakanı e, salgının başından beri önce maske ücretsiz olacaktı. Eline yüzüne bulaştırdılar. Ondan sonra maskeyi şimdi herkes parayla alır hale geldi ve maske Türkiye'de ekonomik olarak kriz içerisindeki bir ekonomi açısından ciddi bir kaynak haline geldi. Onun arkasından biliyorsun <clears throat> grip aşısı ve zatürre aşısı tartışma oldu. Grip aşısı e, bu kadar riskli olmasına rağmen çok az bir miktarda grip aşısı bulundu. Bu hala sorun durumunda grip aşısı ve parayla bile bulunamaz durumda. Parayla satılıyor ve parayla bile e, insanlar parasını verip alamaz durumda. Tamamen kırmızı reçete diye Sağlık Bakanlığı'nın merkezi sisteminden izin çıkarsa yaptırabiliyorsunuz. Şimdi böyle olunca Sağlık Bakanı'nın bu söylediği bir vaat. Biz dileriz, isteriz ki e, bu vaat gerçekleşsin. E, ama yarın Sağlık Bakanı e, bedava diye başlayıp, ücretsiz olacak diye başlayıp maske meselesindeki gibi e, ve yine test konusu, bunu da hatırlatalım değil mi? Testlerde de ücretsiz olsun diye o kadar beklendi. Testler konusu kamuda yapılacak falan, sonra özel hastaneler, sonra da en son iki yüz elli lira diye fiyat koydular. Yani bir ara beş yüz liraya, bin liralara kadar çıkmıştı, yedi yüz liralara kadar çıkmıştı. Tepki gelince bütün şeyler uyarıldı ve iki yüz elli lira limiti kondu. Dolayısıyla e, Sağlık Bakanı'nın ikna ediciliğinden çok halkın, emekçilerin tepkisi bence bu konuda aşının da ücretsiz olup olmayacağını belirleyecek. Çünkü aynı Sağlık Bakanı bugün böyle deyip yarın aşının tanesi bin lira diye, beş yüz lira diye de açıklama yapabilir.
Evet, e, peki o zaman şunu da soralım. Şimdi Sağlık Bakanı diyor ki aşı zorunlu olmayacak. Yani en azından şimdilik zorunlu olmasını düşünmüyoruz. Ee, burada daha çok ikna yöntemini kullanacağız. Aşıyı anlatacağız. Neden aşılanılması gerektiğini anlatacağız. Ee, ve işte vatandaşların tercihine bırakacağız diyor. Ee, sence buradaki tutum ne olmalı? Yani aşılama konusunda ya ben aşı olmak istemiyorum e, deyince bu iş bitiyor mu? Bir yandan da aslında şöyle, yani şöyle sorayım. Hem aşı karşıtlıklarını düşünerek cevap vermeni istiyorum. Hem işte Çin aşısına Çin'den geldiği ya da A K P Çin aşısını tercih ettiği için güvenmeyip Çin aşısı olmam diyen var. İşte e, BioNTech'in aşısına Avrupa'dan geliyor, işte Bill Gates bize çip takacak diyerek reddeden var. E, bunları düşünerek cevaplamanı istiyorum.
Ee, şimdi bilim çevreleri, başta T T B, S E S gibi Türkiye'deki bilim örgütleri ve bilim kurulunun e, ortak bir onayı, Dünya Sağlık Örgütü'nün ortak bir onayı, bilimsel anlamda ortak bir onayını kazanmış herhangi bir aşının e, yapılıp yapılmamasını tercihe bırakmak, e, Türkiye'de tek adam hükümetinin e, söz konusu, halkın sağlığı söz konusu olduğunca ne kadar demokrat olduğunu göstermekten başka bir anlam ifade etmez. Yani bu aşılar önce e, bu aşıların bilim kurulu, sağlık örgütleri, T T B ve S E S başta olmak üzere Türkiye'deki sağlık örgütleri ve dünyadaki bağımsız sağlık kuruluşları tarafından bu on bir faz aşısının, on bir tane üçüncü fazdaki on bir aşının e, gerekli ve virüs salgını karşısında e, bilimsel olarak yapılması gereken aşılar olduğu söylendikten sonra artık serbestiyet değil, zorunluluk ve e, yaygınlıktır önemli olan. Bütün toplumun aşılanması gerekir ve bunun gereği yapılması gerekir. Ama işte Erdoğan ve e, Sağlık Bakanı ve tek adam hükümeti halkın sağlığı söz konusu olunca çok demokrat ve özgürlükçü oluyor. Halka bırakıyor tercihi. Ama işte e, memlekette değil mi, e, ücretler, insanca yaşayacak ücret, sağlık koşullarında sosyal destek, işçilere, emekçilerin tam ücret alması falan söz konusu olunca hiç öyle olmuyor. Hemen düzenleme yapıyor, yasal düzenleme yapıyor, zorunlulukları da ortaya koyuyor. Ya da sokakta basın açıklamaları, halk mücadele, hak mücadeleleri söz konusu olunca hemen valilikler, İçişleri Bakanlığı yasakları dayıyor. Yani niye kardeşim maske meselesinde yas, şey koyuyorsun, zorunluluk getirip cezayı da veriyorsun da aşı söz konusu olunca yapmıyorsun bunu? Yani bunlar tamamen bence e, hükümetin e, halka yabancılığının, işçilerin, emekçilerin çıkarlarına yabancılığının ve kendisini e, sürekli bu açılardan ne yaparım da bana da bir ucundan bir şey yontulur da bir şekilde ben de kendimi bu açıdan e, daha da güçlendiririm, halkın nezdinde tartıştırırım, önemsetirim gibi hamlelerden başka bir şey değil ama ters tepecek. Çünkü bu aşı gerçekten dediğim gibi bilimsel olarak onaylandıktan sonra Zeliş, herkes tarafından seksen üç milyon deniyor Türkiye'nin nüfusu, oraya dört milyon mülteciyi de ekleyerek Türkiye'nin nüfusunun seksen yedi milyon olduğu gerçeğini de özellikle Suriyeli ve göçmenlerin varlığını da ekleyerek seksen yedi milyon insanın aşılanması gerekir. Onun başka türlüsü alavere dalaveredir. Hükümet top sektiriyor demektir yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar her şeye rağmen inadına sağlıklı günler diliyorum. Bu aşı konusunu herhalde önümüzdeki günler çok daha fazla konuşmak durumunda kalacağız diye düşünüyorum Zeliş.
Evet, evet öyle olacak. Biraz tabii aşının işte gelmesi, yapılmaya başlanması, onun etkileri derken daha gündemimizde olacak elbette. Evet, Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.